İsmim Cuma. Kavun karpuz işiyle uğraşıyoruz. 8 ay karpuz satıyoruz. Kışında narenci işiyle uğraşıyoruz. Karpuzumuz güzel. En iyi karpuzu biz satıyoruz.
Abi vatandaşların alım gücü nasıl? Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar uygun ya. O kadar da çok yüksek değil. Herkes de yani her bütçeye göre alım var. Kalitesine göre. Pazar yeri, döküm yeri. Her fiyata mal bulabiliyor yani. Alıyor yani vatandaş, alamayan yok. Gayet de iyi yani. O kadar da karpuz 10 lira var.
Peki karpuz fiyatları ne kadar?
Karpuzun fiyatına göre, kalitesine göre var. 5'e de karpuz satıyorlar da. En iyi karpuz bizde olduğu için o da 10 lira. Garantili. Beğenmezse ödüyoruz. Ama 5 liralık karpuz adam alırsa ne kadar garanti olabilir? İyi yani, alabiliyor vatandaş. O kadar da çok pahalı değil.
Fiyatları ne kadar sarımsak?
Fiyatlar şu anda 100 lira. Bedava düşürdük. Alsın yesin vatandaş.
Vatandaşlar fiyatı çok mu buluyor, az mı buluyor?
Bedava diyor ya. Sen 100 lira sarımsak mı olur? İthal mı diyor. Ne ithalı, yerli dedim ya.
Peki alım gücü nasıl?
Alım gücü gayet iyi. Millette para var abi. Ağladığına bakma. Olmayan da zaten yok. Olan da para çok.
Abi ben Aksaray'dan Gücünkaya köylüyüm. Yerliciyim. Biraz pahalıydı. Tarlalar başlayınca fiyatlar düştü. Domates 50 milyondu. Şimdi düştü domates 30'a. Yerli malları. Havalar soğuk gidiyor zaten. Rüzgar esiyor. Pek mal bulunmuyor tarlalarda. Çiçek dökülüyor. Ama elimizden geldiği kadar yerli malı çıkartıyoruz. Su kısıtlı bizim orada. Sularda baraj yanımızda duruyor ama suyu kullanamıyoruz. Sudan dolayı biraz zebzeler sıkıntı yaşıyor.
Peki abi vatandaşın alım gücü nasıl?
Vatandaşın alım gücü önceden pahalıydı, çok pahalıydı ama şu an düştü. Şu araları düştü. Fasulye yok, fasulye pahalı. Şu an patlıcan ucuz abi, normal. Salatalık 25 lira, domates 30 lira, patlıcan 25 lira. Şu anda iyi. Yani durum böyle isterim.
Vatandaşlarımız da geldi. Gurbetçi vatandaşları size faydası var mı?
Var mutlaka, olmaz olur mu? Kurutmalık başladı. Gurbetçiler devam ediyor inşallah. Satışlarımız devam ediyor. Memnunuz. Sadece sıkıntımız su. Ucungaya'da su sorunumuz var bizim. Sular yok. Havalar ısındığından sular çekiliyor yani.
Çok şükür, buna da şükür. Hiç bulamayanlar doğru.
Şükürler olsun. Allah'ın bugününe de şükür olsun. Yani biz şükretmezsek zaten bunu da bulamayız. Pahalılık diye bir şey yok ya. Olursa alıyorsun, olmazsa almadan gidiyorsun evine.
Peki bütçen ne kadar?
Başka bir şey.
Ne kadar bütçe ayırdın?
Bütçem benim Bağkur emeklisiyim işte o. Ondan bir ay geçiniyoruz yani.
Gerekir abi. Mal slash olanın alınmaması lazım. Müşteri tadına bakıyor. Lezzetli oldu mu mısırı alıyor, beğeniyor yani. Evet. Diyeceğim bu kadar abi yani.
Peki vatandaşın alım gücü nasıl abi?
Normal abi fiyat. Fiyat cazip uygun gelirse alıyor. Pahalı geldi mi almıyor yani. Diyeceğim bu kadar yani abi. Evet. Çekebilirsiniz fotoğraflarını zaten, evet.
Peki mısırlar nereden geliyor abi?
Konya Ereğli, Çumra, Karaman abi.
Peki abi evde mısır yaparken pişirmek nasıl tavsiye edersin? Nasıl bir
Abi mangalı varsa mangalını yapsın, pişirsin müşteri. Ya da düp tenceresi varsa suda haşlasın.
En lezzetli hangisi olur?
Abi mal slash olmazsa daha onlar daha lezzetli oluyor yani. Bunların tüketilmesi daha uygun yani. Mal slash mısır olursa o tanelik diyorlar. O hayvanlara yemlik yapıyorlar. Onlar olmaz. Tüketeceği mısır bunlar yani. Bu işte cinsini bilmiyorum ama gerçekten bu mısırı tüketsinler yani.
Vatandaşın alım gücü abi nasıl? Vatandaş alım gücü iyi ya, fena değil abi ama hayat pahalı yani.
Abi ne kadar bütçe ayırdınız pazara?
Valla ben yurt dışına geliyorum. Yani bozduğum para saatini bilmiyor, dayanmadan gidiyor.
Peki pazar fiyatları nasıl?
Pazar fiyatları şu anda geziyorum abi, pek bir şey diyemem şu anda. Daha yeni geldim.
Bilir miyiz?
Ben Ali Akça, pazar esnafıyım. Buyurun.
Ha, vatandaşın alım gücü nasıl?
Alım gücü vallahi önceki yıllara bakınca biraz hani düşüş var. Şu anda fiyatlar da gayet uygun ama ister istemez yine de aynı tonajlı malları satamıyoruz hani önceki yıllara nazaran.
Abi tezgahında neler var?
Tezgahımızda sebze var. Domates, salatalık, biber, salçalık domates, salçalık biber. Ama dediğim gibi hani 2-3 yıl, 4-5 yıl öncesine bakınca satış tonajlarımız bayağı azaldı. Bilmiyorum yani fiyatlar da gayet uygun olduğu halde satamıyoruz yani.
Merhabalar, ben Ömer Düzgün. Aksaraylıyım aslen. Bağlıkaya köyündenim. Aksaray Dervişhane adına nohut pilav satmak üzere satarım pazarlarda. İhtiyaç sahibi ailelerimize bir ek gelir armağan etti. Böyle bir hizmete soyunduk. Rabbim utandırmasın dedik. Esnafçı kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Uygun ve cüzi bir fiyatta verip hem onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz hem de kendi ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışıyoruz.
Abi peki vatandaşın alım gücü nasıl?
Alım gücü gayet uygun görüyorlar.
Kimisine göre pahalı, kimisine göre uygun fiyat. Yani herkesin bütçesine göre diyelim yani. Kimi etliyi seviyor, kimi mutlu diyelim misali.
Peki pazarda fiyatlar sizce nasıl? Uygun mu?
Gayet uygun her şey. Yani pahalı diyen yalan söyler. Çünkü her şartları belli. Herkesin kendisine göre bir planı, bir bütçesi vardır, masrafı vardır. O şekilde.
Vallahi vatandaşın alım gücü parası olanı iyi, parası olmayana zor.
Peki pazar fiyatları sizce nasıl?
Ya şimdi ekonomiye göre bakarsan bayağı pahalı yani. Hani ekonomi uçmuş. Nasıl anlatayım ya? Ya herkes paraya çalıştığı için herkes bir fiyat tutturmuş gidiyor kardeş.
Peki abi siz ne kadar bütçe ayırdınız pazar için?
Valla ben bütçe ayırmadım ya. Ben öyle bir domates için geldim. Onu da başka yerden alacağız.
Benim pazarcı esnaflarında Menderes Uyar.
Abi vatandaşın alım gücü nasıl pazarda?
Valla vatandaşın alım gücü alan parası olan alıyor, parası olmayanın da gücü az. Çünkü şöyle asgari ücret az. Ondan sonra adamın ev kirası var, olmayanın. Ondan sonra çoluğu çocuğu okuyor. Ondan sonra alım gücü normal, bu sene pek her şey yüksek. Yani bu zepse olarak değil de bu gıda maddesi çok yüksek ya. Bak marketlerde hani giriyor bastırmasını zaten görmez olduk da sucuğu bastırması buna benzer şeyler gider çok. Gider olduğu için bunlar çok insan vatandaşı biraz zorluyor yani.
Senin tezgahında neler var? Fiyatlar neler?
Valla benim tezgahımda şu anda üzüm var, armut var, ondan sonra kayısı var, muz var. Bak her şeyler ucuz yani, ne olacak yani. Üzüm 75 lira. Ondan sonra siyah üzüm de 75, kayısı 100 lira, muz 60 lira, armut 75 lira, erik 75 lira. Ondan sonra siyah erik kırmızı içi 75, şeftali 50 lira bak. Aa, yüzünü tolu vurmuş ama daha da çok güzel. Ondan sonra domates 20 lira. Ondan patlıcan 20 lira. Salatalık 15-20 lira, bamya 75 lira. Her şeyler şu yani. Zepseye bakınca, kuru gıdalara bakınca zepse ucuz, gerçekten ucuz. Yani ben satıyorum diye demiyorum ama gerçekten hani her şey zepse gibi olsa ama insanların gideri çok kardeşim. Çoluğu çocuğu olanın gideri çok. Kolay değil, geçim zor. Hangi birine yetiştireceksin? Bugün telefonu var, ondan sonra 3 evde 3 telefon olsa bir sürü gideri var, bandrolü var, her şey var. Yani onun için Allah'ım vatandaşa herkese yardım etsin, olmayanlara da yardım etsin. Allah sağlık sıhhat versin, yedirmek nasip etsin. Önemli olan o.